Evet, yollarını gözlediğim Temu kargom geldi. Ben sadece video çekmeden önce şöyle içine üstten baktım. Şimdi birlikte inceleyeceğiz. İlk elime attığım seyahat terliği. Bakın bu müthiş bir şey. Bavulda yer kaplamıyor. Bir tane yüzük almıştım. Pandora bilekliğim için charm aldım. Böyle çok tatlı gözüküyor. Bunu hatırlayamadım. Bu selfie çubuğu. Süper. Bakın bu mükemmel bir şey. Böyle diş macunlarınız ya da kremlerinizin dibinde kalıyor ya, biz böyle sıkmaya uğraşıyoruz. Bu onları sıkmaya yarıyor. Böyle tırnak. Güzel olacak mı deneyeceğiz. Bunu ayrıca göstereceğim. Bunu seyahatim için aldım. Dışarıda böyle tuvaletlerde rahat etmek istediğim için böyle hazır tuvalet oturma kağıtlarından vardı. Ondan aldım. Çantamda taşıyacağım. Bunlar çok tatlı. Bunlar buzdolabı magneti. Böyle fotoğraflarınızın tatlı gözükmesi için çok güzel. Asrın buluşu. Bu omuz şalı artık ne derseniz. Normalde işte sweatshirtlerinizi, ince kazaklarınızı falan üzerinize attığınızda kolu böyle rahatça düğüm atılmıyor ya, daha şişkin duruyor, güzel durmuyor. Bu işte tam onun için. Rengini de aldım. Buna bayıldım. Aldıklarım bu kadardı. Ben hepsini çok beğendim. Siz beğendiniz mi bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Bir kargom daha var. O da geldiğinde size gösteririm. Şimdilik görüşürüz.